Herkese hayırlı günler diliyorum. Uzun bir aradan sonra tekrar icraata devam ediyorum. Efendim, bugün sizlere Selahattin İnal bestekarımızın ve güftesi Necla Güler'e ait olan Yemin Ettim Bir Kere Rast makamındaki bu eseri icra etmeye çalışacağım. Hatam kusurum olursa cümleden affola. Yemin ettim bir kere dönme, dönme, dönmem geri, bunu bil. Yemin ettim bir kere dönme, dönme, dönmem geri, bunu bil. Hatıramdan ismini, hayalinden beni sil, hayalinden beni sil. Hatıramdan ismini, hayalinden beni sil, hayalinden beni sil. Çok ağlattın beni sen, aşkın oyuncak değil, aşkın oyuncak değil.
Hatıramdan ismini, hayalimden beni sil, hayalimden beni sil. Hatıramdan ismini, hayalimden beni sil, hayalimden beni sil.